Korkmuyorum ölmekten, korkum sensiz yaşamak. Zor geliyor her güne hasretinle alışmak. Kavuşmak istiyorum her an sana kavuşmak. Zor geliyor bir tanem yokluğuna alışmak. Çare ise aşkıma seninle ölmek. Korkmadan seninle ölmek isterim. Seninle yaşamak, seninle gülmek, hayatı seninle ölmek isterim. İhtiyacı var, ihtiyacı var, ruhumun sevgine ihtiyacı var. Bu gençlik ömrümün, bir çare gönlümün, sana her günümün.